Burada Durdu abiden aldığım rır vardı. Sonra bir de bizim şeyden birleştirdik bunu. Ne diyorlar? Monagayı rır mı diyorlar? Çikolata rır mı diyorlar? Olabileceğinin en iyileri burada da. Bizim sakım sayımız az, paramız az. Çoğalttık. Nasip olursa bunların da yavruları var. Büyüteceğiz. Burada 1+1 Black Motlet var. Motlet horozumuz başarılı. Seviyoruz. Verim olarak da iyi. Motlet tavuğumuz da 2+1'di. Yine aynı rır da 2 taneydi tavuklar. Birer tanesini öldürdük. Kümesimiz de leş gibi. Farkındayım. Vakit olmadı, yetişemedim. Nım nım dım dım dım. Bu dışarılarda gezen Mustafa abimin bir horozu vardı. Aynen burada. Bunu da Hint tavuklara saldık. Yine burada da Hint takımlarımız var. Buralar hep 7+1, 8+1'di Hintler. Hint işte şu an kürkte olduğu için. Bu Mustafa Eken var Esenboğa'da. Mustafa abiden hediye geldi bize. Bunlar da tavuklarım. Şu siyah tavuk da Bolu'dan Tugay abiden geldi. Yine bu kırmızıya benzer bir horoz da Tugay abiden var. Hint horozları bir arada tutamadığımız için horozları birini kafese koyuyoruz. Bir hafta sonra değişiklik yapıyoruz. Bunlar Muzaffer abinin kazları, Tols diye geçiyor. Bu hep böyle ibikli olacak, gıdıklı olacak diyor. Etli oluyor diyor. Ben sevmiyorum bunları ama Muzo dayı seviyor. Sonra bu Amerikan ördeği maşallah bıkmadan usanmadan geliyor, gidiyor, yatıyor. Böyle dışarılara yatmasa iyi olacak da buraya yatıyor. Kedi köpek işte yumurtasını gece yiyor. Bize bir şey kalmıyor. Bunlar da 2-3 aylık olan kazlarımız. Kazları çoğalttık, büyüttük. Burada bu şekilde devam ediyor. Sonra yine Hintler var. Şu tavuk kaz çıkarttı, büyüttü. Bura köy tavukları biraz perişan halde. Bunlar Yusuf'un civcivleri. Yusuf civcivlerin yanına bak kardeş. Kırmalar da var, orijinaller de var. Şu bizim pencil truck'lardan gelenler. Palet truck çıkmış bir iki tane aralarda. Şunlardan geziyor. Bu geçen seneki horozumuz. Bunu büyüttük. Büyüttüm, besledim diyor. Dım dım dım. Buralar benim hep civciv yerlerim. Ben buralara önceden makine yoktu. Civciv tavukları yatırırdım böyle küçük küçük oda oda buralarda. 1 metreye 1 metre yükseklikte yaklaşık 1 metre falan. 120'lik paletlerden yaptım. Paylar düşünce birer metrelik kullanım alanı kaldı. Ördeklere böyle bir şey yaptım. Bu başarılı oldu. Hem geniş hem de alçak. Bu da ördek gözükmüyor lan. Ördek yeni çıkarttı. 9 yavrusu var. Altına bir tane kaz koyduk.
Ördek yavruları ısıyı fazla sevmiyor. Böyle annesinin yanında durması gerekiyor. Yetiyor. Ama kaz ısıyı seviyor. Biz de kazı bunun altına koyduk bir tane çıktı diye. O da öldürdü. Kazlar son zamanlarda şey yapıyor. Eşleşmede dişi dişiye basmaya başlıyor. Yani bu ineklerde de görülen bir şey. İnekler, düveler göğe gelmiş derler. Atlarlar birbirlerine. Yine bunlarda da aynı o şekilde. Kazlar atlamaya başladı da çıkar mı çıkmaz mı dedik. Bir 7 tane yumurta koyduk tavuğun altına. Bir tanesi doluymuştu. İşte 8. gün 10. gün bir döl kontrol yaptık telefonla. Ondan sonra hayvanlardan işte öyle oldu. Yani bir tane döllü çıktı. Onu da çıkarttı tavuk. Öteki tavuk işte biraz önce dediğimiz yavrusunu ayırdık dediğimiz tavuk. Onu buna çektik altına. Kaz da ikinci gün öldü. Gelin bakalım çıtır kızlar. Bunlar da bizim çıtırlar. Baretrakların yavruları. İkisi de tavuk çıkmış. Buralarda duruyorlar. Bura yumurtacı grup. Bunların yumurtalarını satıyorum. Biliyorsunuz zaten. Bunlar da şunlar anne babalar bizim. Şu beyaz olan, şu kahverengi olan toz dediğimizde şu babası. Beyaz olan annesi. Bir annemiz daha var, o da şu. Bu da diğer tavukların, kazların hepsinin annesi. Şurada gördüğün bütün renkliler bunlardan çıkıyor. 3-5 tane çorum kazı var. Yine çorum kazını da Tugay abiden aldım. Buranın erkeği fazla gibi geldiydi. Sonra bir posta daha aldık. Öyle devam ediyor. Şimdi diğer bahçemizde turuncu Hint tavuğumuz var. Çubuktan Murat Fidan'dan aldık horozu. Sonra civcivlerimiz var. Onları da gösterelim. Bu Mustafa abinin horoz. O yasiye, asiye, kesiye. Şurada bıldırcınlarımız var. 10 taneydi. Sağ olsun sanayide bir Ufuk abi var. Canını yediğim. Gitmiş bize erkekleri vermiş. La oğlum diyor, buranın diyor hepsi diyor erkek çıkmış diyor. Bunların diyor bir kısmını diyor götüreyim diyor. 6 tanesini götürdü. Zaten 10 tane vardı. Gel. Gel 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 gel. Çıt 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 çıt. Gel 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 gel. Bunlar benim yavrudan büyüttüğüm Hintler. Hepsi birer sefer yavru aldık hepsinden. Gel gel. Gel gel gel. Şimdi yine bir kısmı içeride. Yine haberi kürklüyor. Tavuğu yatırıyoruz. Altından civcivi alınca tavuk 3-5 gün sonra tekrar yumurtaya başlıyor. Bu Murat abinin ballı dediği horoz. Çubukta meşhurmuş. Kimden olduğunu bilmiyorum. Yavruydu ben aldığımda. Biraz hastalık falan geçirdi. Topladı kendini. Bu sene verim aldım. Güzeldi. Şimdi de hala atik. İbiği falan çok güzel, 10 numara. Sadece yani Hint'te çok çeşit var. Bazı Hintlerin böyle kuyruğu yukarı oluyor. Bazılarında aşağı oluyor. Ama bunun ayak yapısı, boyu, posu çok başarılı. Başarılı bulduklarımdan biri. Onu da burada iyi tavuklarda değerlendiriyorum. Kendime yavru çıkartırsam bu gruptan, bir de Mustafa abinin grubundan çıkartmayı düşünüyorum. Onun horozu burada kullanırım. Buradaki tavuklar sevdiğim tavuklar.
Şurada da bıldırcınlarımız vardı. Havalar sabaha karşı soğuk oluyor. Üstüne önlerine böyle yalandan bir naylon çektik. Bıldırcın da Ufuk abi anlatıyordum. Ufuk abi 10 tane falan dişi verdim dedi. Sonra bir baktık bıldırcınlara. Biri erkek, bir kısmı dişi bilmem ne. Ondan sonra şu an bize kala kala 3 dişi bir erkek mi ne kaldı? Çoğaltmak gibi bir niyetimiz yok. Gideriz Ufuk abiden bir daha alırız. Bizim çocuklar var. Çocuklar da bunların yumurtalarını yiyorlar. Dum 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 dum. Burada benim civcivliğim. Civcivhane. Bunlar Ali abiye büyüttüğümüz civcivler. Köy karışık. Bunun kendi yumurtaları vardı. Onları çıkarttık makinede. Çoğalttık. Bunlar 2021 mi 22'nin şampiyonunun astrolopları. Onlar da arkadaşlar hem kan değişimi olsun hem de bakalım diye aldık. Burası da burada çubukta Taner abi var. Büyükbaş işi falan yapıyor. Şurada bir iki tane içeride gazlar var. Bu gazlar onun. Gazı yatmış. 10. gün kalkmış. O da yumurtaya dedim sıcak suyu koy. Al gel yanıma. Getirdi. 5-6 tane yavrusunu kurtardık. Çıktı. Diğerlerini de geç koymuş. 10 gün sonra diyor yumurta yoktu diyor. Tekrar diyor eşleme ekleme yaptım diyor. Sonra diğerlerini tekrar koyduk makineye. Bakalım bekliyoruz. Nasip olur da çıkarsa. Şu an 4 tane gaz yavrusu var. Bunlar bizim Sussex'ler. İşte şu kahverengi olanlar Hintler. Arada kazların arasında pencil traklar var. Onlar bu şekilde çıkar. Şu turuncu olan rır. Paçalı olanlar var mı? Varsa onlar baretrak. Şu Viandot kahverengi olan Silver Viandot çıkmış. Silver diyor. Neydi o? Splash Viandot çıkmış. Başarılı. Güzel. Bu grupta yine aynı bizimkilerin devamı var. Bu grupta bir de şeyler var. Ne vardı? O burada mıydı? Bir daha mı alttaydı? Arkadaşlar şu şekilde tavukta popoda kuruma oluyorsa bunun sebebi suyu soğuk vermeniz. Bu suyu. Mesela ben dün su bulamadım. Soğuk verdim. Bir gün içinde, iki gün içinde bu şekilde popoda kuruma olur. O da hayvan iş yemediği için doğal olarak yiyemeyecek de. Onun için bunun temizlenmesi gerekiyor. Black Motlet Brahmalar. Ondan sonra yine Viandot. Civcivler bu şekilde. Hint. Hint kendini belli ediyor. Bir dakika.
Geldim. Ondan sonra burada yine Hintlerimiz var. Birkaç tane keklik yavrumuz var. Yavrular, kekliği görüyorsunuz arada. Şunlar astroloplar var, maviciler var. Şunlar Hint. Hint'in kafaya baksana, hemen diyor ben buradayım diyor. Daha şimdiden dövüşecek. Şunlar rır. Rırlar kırmızı olmasına rağmen böyle sarı gibi, turuncu gibi çıkıyor hayvanlar. Sebebini bilmiyorum. Ben de sonradan fark ettim. Çok millete de böyle sattıklar, bu köy tavuğu herhalde deyip deyip arada kaynattığımız çok oldu. Hayırlı uğurlu olsun. Herkes hayrını görsün. Yapacak bir şey yok. İşte burada kekliklerimiz var. Cakcak vardı. Cakcak nerede? Cakcak şu grupta. Bir tane de büyük cakcağımız var burada. Cakcağın rengi falan böyle yılan gibi kafası çok hoşuma gidiyor. Buraya hızlı geçelim. Burada da yine Muzaffer abiye çıkarttığımız karman karışık tavuklar var. Paçalı maçalı. Horozu black motlet. Tavukları köy tavuğu. Bir iki istisna çıkmış. Yine ufak tefek şu sürprizlerden var. Aralarda çıkıyor, zıplıyor, cak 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 ötüyor. Bu grupta da tamamız. Neyimiz kaldı size göstermediğimiz? Ördekleri de gösterdik. Cakcağın minik yavruları var. Onları göstereyim size. <clears throat> Bu bizim Red Blue'nun fazla olan horozu. 7 horoz, 2 tavuk çıktı. İşte ondan sonra dağıttık mı attık komşulara. Bu da gold çıktı horoz. Bunlar yine kendimiz ayırdığımız köyler. Bunlar keklik desenli mavici diye geçiyor. Mavicileri beğenerek aldık. Kendimiz de çıkarttık, çoğalttık. Var yani. Bunlar Yusuf Baba'nın civcivler. Yusuf dedi ki ben büyütemem. Az bana kabart da öyle ver abi dedi. Bizim de yerimiz müsaitti. Her gün sabah 5 dakikada Yusuf'un hatırına devam ediyoruz. Bunlar da cakcaklar. Vurma. Cakcakların yavruları 7-8 tane. İnşallah kendimize damızlık bırakacağız. Gri falan da kalmış. Tavuğun ağzında böyle bir şey çıktı. Yattığı günden beri çıktı. Ben bunun ne olduğunu anlayamadım. İnşallah tavuk ölmez. Yani ölse de civcivler kendini kurtardı artık da. Bu da önemli değil ya. Bu arkadaş da yeni yatmış. Mike. Hayırlı olsun. Tabii ki de seni yatırmayacağız. Makineden bu hafta civciv çıkacak. Altına ekleriz. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma abone olursanız sevinirim. İşte öyle yaptığımız günlük sosyal aktivite bunlar. Bir de bahçemiz var. Bahçe ekiyoruz. Nasip olursa bir de orayı paylaşalım. Kolay gelsin. Kendinize iyi bakın.